Cemile'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yaş pasta yaptım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Yumurta aklarını beyazlatıncaya kadar çırpıyoruz. Biraz çırptıktan sonra yarım çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Yarım su bardağı da toz şeker ilave ediyoruz. Yumurtaların aklarını çırptıktan sonra şimdi sarılarını çırpıyoruz. Aklarını çırparken kalan şekeri ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kaynar suyu yavaş yavaş döküyoruz. Yumurta sarılarını çırptıktan sonra yumurtanın beyaz akını karıştırıyoruz. Alttan üste doğru yavaş yavaş. Yumurta aklarını birleştirdikten sonra bir su bardağı un, mısır nişastası, kabartma tozu ve vanilya ilave ediyoruz. Mutlaka malzemelerimizi elekten veya süzgeçten geçiriyoruz. Pandispanyamızı hazırladıktan sonra kabımıza yağlı kağıdımızı bu şekilde koyuyoruz ve önceden ısıtılmış 160 derecede pişiriyoruz. Kremamız için 2 yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, yarım su bardağı da nişasta. Yine elekten geçiriyoruz. 3 su bardağı süt, 2 paket kremayı ocakta ılınıncaya kadar pişiriyoruz. Yanları kabarmaya başladığı zaman ocağın altını kapatacağız. Isıttığımız krema ile sütü şimdi unlu karışımımızın içine süzerek geçiriyoruz. Yine tekrar karıştırdığımız karışımı tencereye süzerek geçirip ocakta pişireceğiz. Kısık ateşte devamlı karıştırıyoruz, top top olmasın diye. Koyulaşınca içine tereyağı ve vanilya atacağız. Ocağımızı kapattıktan sonra. Koyulaştıktan sonra tereyağını da ilave ediyoruz.
Karıştırıyoruz. Ocağın altını kapattıktan sonra bir paket vanilya döküyoruz. Kremamızın kıvamı çok güzel oldu. Yumuşacık ve pürüzsüz bir krema oldu. Şöyle göstereyim size de. Dokusu yumuşacık. Pastanın üstünü kaplamak için 250 gram tereyağı, 1 çay bardağı pudra şekerini karıştırıyoruz. Tereyağıyla pudra şekerini karıştırdıktan sonra labnemizi ilave ediyoruz. Ben pastayı kırmızı yapacağım için biraz kırmızı gıda boyası kullanıyorum. Üstünü iyice streçliyoruz. Bir gün buzdolabında bekleyecek. Streç değsin malzememize. Kabuk bağlamaması için. Kremamızı da aynı şekilde kremaya değecek şekilde streçliyoruz ve bir gün buzdolabında bekletiyoruz. Pandispanyamız 4 parça halinde oldu. Çok güzel kabardı ve yumuşacık oldu. Şimdi ilk parçasını sütle iyice her yerini ıslatıyoruz. Sütle ıslattıktan sonra kremamızla her tarafını sıvayacağız pastamızın. İçine meyveleri koyduktan sonra üstünü mutlaka yine kremayla kaplıyoruz. İkinci katını koyuyoruz. Tekrar her tarafını yine sütle ıslatıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz tekrar. Pasta kremasını sürüyoruz. Sütle ıslattıktan sonra her tarafına. Tekrar meyvelerle süsledikten sonra üçüncü katını yerleştiriyoruz. Üçüncü katını da yerleştirdikten sonra tekrar aynı işlem. Sütle her tarafını ıslatıyoruz pandispanyamızın. Da aynı şekilde krema, pasta kreması. Tarifimde yazılı. Katında meyvelerini serdikten sonra tekrar üstünü kremayla kapatıyoruz. En son katını da, dördüncü katı da üstüne koyup sütle ıslatıp tekrardan üstünü streçleyip buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabında beklettikten sonra pandispanyamızı çıkarıyoruz. Yana taşan kremaları kaşığın ucuna alıyoruz. Pastamızın üstüne astar çekiyoruz.
Krem şantiyle. İnce bir astar çektikten sonra pastamıza buzdolabında bekletiyoruz. Sonra üstünü tekrar kaplayacağız. Pastamız buzdolabında krem şantiyle bekledikten sonra üstüne ikinci kaplamayı yapıyoruz artık. Sıra pastamızı süslemeye geldi. Evet, pastamızı süslemeye devam ediyoruz. Küçük kalpleri koyuyorum. Fiyonku da bağlıyoruz.